Ronaldo geldi ceza sahasına. Ronaldo şut ve gol! Cristiano Ronaldo. Yine ben buradayım diyor Ronaldo. altmış beşinci dakika.
Dybala ortayı yaptı. Bonucci kaleye doğru ters bir vuruş, direkten döndü. Gol! Ronaldo! Cristiano Ronaldo ellinci dakika. İtalya topraklarındaki ilk golü Ronaldo'nun. Cancelo da geldi. Ronaldo koşuyor. Cristiano Ronaldo. Ronaldo vurdu, gol oldu. Ronaldo! Torino'da Ronaldo'nun golleri. Juventus iki sıfır yaptı Sassuolo karşısında. Yerden Ronaldo kontrol. Ronaldo açtı. Ronaldo vuruyor ve gol! Ronaldo! Santiago Bernabeu'da Ronaldo'nun imzası. Bu sezon otuz ikinci golü Ronaldo'nun. Real Madrid bir sıfır önde.
Topla buluşabilmiş değil. Orta geliyor Ronaldo'nun olduğu yere, Ronaldo! Olağanüstü bir gol attı Ronaldo. altmış beşinci dakika gelişine. Tam bir Ronaldo golü. Olağanüstü bir gol. Müthiş bir gol attı Ronaldo.
Orta pozisyonu yaptı, ortasını ceza alanı içine doğru. Kafa vuruşu ve gol! Cristiano Ronaldo klasını konuşturuyor. Olacak iş değil. İşte pozisyon. Müthiş yükseldi, vurdu kafayı. doksana takıyor.